Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere KuCoin borsasının yapmış olduğu güzel bir airdrop'tan, etkinlikten bahsediyorum. KuCoin Türkiye özel etkinliği. Yapmanız gereken adımları anlatıyorum. Lütfen dikkatli bir şekilde dinleyin. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. yirmi beş kazanan olacak ve yirmi beş kişi de her biri on dolarlık bir ödül alacak. Yapmanız gerekenler basit. Sosyal medya görevlerini yapıyorsunuz. Daha sonrasında da çekilişe katılıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Şimdi e, ben şu görevleri yaptığım için tik işareti aldım. Diyor ki e, KuCoin Türkiye kullanıcı e, tweetini retweetle diyor. Hemen gidiyoruz, üzerine tıklıyoruz arkadaşlar. Retweet yapmamız gerekiyor. E, ben daha öncesinde yapmıştım. Sizler de karşınıza bir sayfa çıkıyor. Retweet butonuna tıklıyorsunuz ve retweet yapıyorsunuz. Instagram hesabını ziyaret et diyor. Facebook e, sayfasını ziyaret et diyor. Hemen bunları da yapalım. Bu şekilde beğen tuşuna tıklıyoruz arkadaşlar. Hem ziyaret de etseniz yeterli zaten. Bakın burada da onay veriyorsunuz. Devam diyorsunuz. Telegram kanalına katılın diyor. Telegram kanalına katılıyorsunuz. Evet, katılıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada birçok e, kişi katılmış zaten. Burası Türkiye grubu arkadaşlar. Ve e, bu etiketi kullanarak da bir yorum yazmanızı istiyorlar. Şu şekilde hemen etiketi kopyalayalım. Bir adet yorum yazsanız hem Twitter'da hem de burada e, yorum yazarsanız çok daha iyi olur arkadaşlar. Şansınız biraz daha artar. Çünkü görevler arasında yorum da yapmanızı istiyor. Şöyle hemen yazalım. Evet, bu şekilde bir yorum yaptım, gönderdim arkadaşlar. Sizler de bu şekilde e, şu hashtagle yorum yapmanız gerekiyor. Zaten bir sonraki adımı e, dediğim gibi buradaki etiketi arkadaşlar kullanarak Telegram'da fikrinizi paylaşıyorsunuz. Twitter'da e, evet şu anda Twitter'da söylenmemiş. YouTube kanalını takip ettiniz, Twitter hesaplarını takip ettiniz, Twitter'da retweet yaptınız. E, Instagram, Facebook ya da Telegram kanallarına katıldınız ve etiket kullanarak fikrinizi paylaştınız. Daha sonra arkadaşlar bu ödülden nasıl faydalanacaksınız? Tabii ki çekiliş olacak. Çekiliş sonucuna göre de sizler kazandığınız zaman, kazandığınız takdirde e, kazananları Telegram grubunda ya da Twitter gruplarında söyleyecekler. Evet, e, şurada da hemen şunu bildirmek istiyorum. Benim katıldığımı nereden bilecekler diye soran arkadaşlar varsa bakın burada e, kripto para etiketini kullanarak bir görüş e, dile getirdiniz ya. Telegram kullanıcı adınızı soruyor. Telegram kullanıcı adını yazıyorsunuz buraya arkadaşlar ve şu işareti kullanarak yazıyorsunuz. Sizi bulmaları bu işaretle çok daha rahat oluyor. Kullanıcı adını boşluk bırakarak yazmayın, hata verebilir ki zaten kullanıcı adları boşluk bırakarak yazılmaz. Telegram'daki kullanıcı adınız neyse onu yazıyorsunuz buraya. Ben de hemen yazıyorum.
Devam diyorum. Herhangi bir şekilde referans gerekmiyor. Referans linki yok arkadaşlar. Sadece bireysel olarak katılıp şansınızı deniyorsunuz. Artık yirmi beş kişiden kimler kazanır bilemeyiz. Sadece burada nasıl katılacağınızla alakalı bilgi verdim. Bakın yedi gün boyunca süresi var. yedi gün boyunca katılabiliyorsunuz. Yani yedi gün boyunca şu şekilde katıldınız ya. yedi gün sonra bu etkinlik bitecek ve yedi gün sonra arkadaşlar Telegram kanallarında kazanan kişiler açıklanır. Ya da Twitter kanallarında kazanan kişiler açıklanır. Sizlere zaten Telegram kullanıcı adı yazdığınız için oradan kazandığınız takdirde oradan ulaşırlar. Bilginiz olsun. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu şekilde videolar istiyorsanız lütfen yorum yazın, beğeni atın. Ee, kanala abone olmayı da unutmayın ki bizler de sizlere bu tarz etkinlik olduğunda hemen bilgi vermeye çalışalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.